Şampiyon testimizin ilk sorusu homojen yayda K kaynağının hızı iki santimetre bölü saniye olan periyodik dalgalar üretmektedir. on saniyede L noktasından beş dalga tepesi geçtiğine göre dalgaların dalga boyu kaç santimetredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar V eşittir lambda çarpı F ifadesinde dalga boyunu şimdi buradan çekmeye çalışacağım. Kaynağın hızının iki santimetre bölü saniye olduğu verilmiş ve on saniyede L noktasından beş dalga tepesi geçiyor. Bakın beş dalga tepesi dört dalga için oluşan süre demek. Ardışık beş dalganın oluşması için bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Burada kaç tane dalga var? Dalga boyu cinsinden düşündüğümüzde bakın dört tane dalga var. dört tam dalga var. İşte dört tam dalga arkadaşlar on saniyede oluşmuş. O zaman bir saniyede oluşan dalga sayısına biz frekans diyorduk. dört dalga şöyle yazalım. on saniyede oluşuyorsa bir dalga, bir saniyede oluşan, bir saniyede oluşan dalga sayısına frekans dediğimiz için burada F yazarsam F eşittir. Bakın ne oluyor? E, onda biri onda biri olduğu için sıfır nokta dört dalga oluşmuş oldu. Demek ki frekansa sıfır nokta dört. O zaman lambda çarpı F'ten F'imiz de sıfır nokta dört olduğu için buna iki bölü beş dersek lambda karşımıza beş olarak çıkar. Yani dalga boyu beş santimetre olan bir dalganın olduğunu söyleriz. Cevap B seçeneği doğrudur. İkinci sorumuz X ve Y yayı O noktasından eklenmiştir. X yayında T sıfır anında oluşturulan şekil birdeki atma altı saniye sonra şekil ikideki duruma geliyor. Buna göre Y yayında oluşturulan atmanın hızı kaç birim saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X yayından bahsediliyor bakın. X yayında altı saniye sonraki görüntüsü verilmiş bakın. O zaman X yayı burası. Yayın ön kısmı burası, uç kısmı burası olduğu için bu nokta arkadaşlar bakın altı saniyede ne kadar ilerlemiş. Bir ileri gitmiş, sonra ikiye bölünmüş, sonra bakın şöyle çizerek gösterelim. Bir buraya gelmiş, sonra buraya gelmiş, sonra da buraya gelmiş. Bakın kaç birim yol gitmiş? üç birim yol gitmiş. üç birim. altı saniyede üç birim yol gidiyor. Peki her bir birim o zaman iki saniyede gidiyor mu? Bakın buradan iki saniye, burada iki saniye, burada iki saniye geçecek. Peki burayı anladık arkadaşlar. Yayıldıktan, yani buraya geldikten sonra geri yansıdıktan sonra dört saniye ilerlemiş oluyor. Peki ötekine baktığımızda ise arkadaşlar diğerine baktığımızda buraya iki saniyede geldi ya, dört saniyede bakalım bu ne kadar yol almış. Diğer ortama geçen, Y yayına geçen.
Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim yol almış arkadaşlar. Bir kere bu atmamız O noktasına geliyor iki saniyede. Sonraki dört saniyede ise yansıyan kısmının şekli bu. E, ile, iletilen kısmının da diğer tarafa gidip baş yukarı gönderi, gel, gelen bir atma baş yukarı iletilecek ve o da gidip duvara çarpıp yansıyacak. Yansımış halinde böyle vermiş ve altı birim yol alıyor arkadaşlar. altı birim. Kaç saniyede? dört saniyede. O zaman dört saniyede altı birim yol alıyorsa e, bize e, hızının ne olduğu sorulmuş. O zaman e, bir saniyede birim zamanda alınan e, yola biz, birim zamanda alınan yer değiştirme veya yola biz hız veya sürat diyoruz. O halde arkadaşlar bir saniyede aldığı yol bakın ne olmuş oluyor? dörtte biri, dörtte biri dediğimizde bir buçuk birim olmuş oldu. Yani demek ki bunun hızı bir buçuk birim şiddetinde olacak. O halde cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Üçüncü sorumuz homojen bir yayda üretilen K ve L atmalarının titreşim yönleri verilmiştir. Atmalar saniyede bir bölme ilerlediğine göre kaç saniye sonra bir an için birbirlerini söndürürler şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar atma üzerindeki dalganın, e, noktanın titreşim yönünü vermişler. Bu nokta yukarı doğru hareket ediyorsa bakın dalganın bir süre sonraki atmamızın bir süre sonraki görünümünün bu şekilde olması, yani sola doğru gidiyor olması lazım. Benzer bir durum L'nin bu noktası aşağı yönde titreşim hareketi yapıyorsa demek ki dalgamız bir süre sonra bakın şöyle bir görünüme sahip olacak ki atmamız aşağı yönde bir titreşim hareketi yapsın buradaki L noktamız. O zaman bu atmamızın da sağa doğru gittiğini anladık. Şimdi atmaların yönleri arkadaşlar artık belli. Yani K atmamız sola gidiyor, L atmamız sağa gidiyor. Titreşim yönlerinden bunları bulduk. Şimdi şekil karışmasın diye bunları sildim. Saniyede bir bölme ilerliyor. Kaç birim saniye sonra birbirlerine söndürürler şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bir saniye sonra buraya geldi K atmamız. L atmamız da buraya geldi. Şimdi sabit uçta baş aşağı dönecek. iki saniyede bu burada. Yine L atmamız buraya geldi iki saniyede. üç diyelim. Buna da üç dediğimizde bakın. dört dediğimizde buraya geliyor. dört dediğimizde bu yukarı çıkıyor. beş dediğimizde L'nin olduğu yere geldi. beş dediğimizde bu burada oldu. Bakın altı dediğimizde K atmamız buraya geldi. Bu K. L atmamızda arkadaşlar altı dediğimizde bakın buraya gelmiş oldu. Birisi baş yukarı, birisi baş aşağı, genlikleri de eşit olduğu için şu an burada K ve L birbirlerini sönümlemiş oldu. Kaç saniye geçti? altı saniye geçti. Demek ki altı saniye sonra birbirlerini sönümlerler. Yani cevap D seçeneği doğru olur.
Dördüncü sorumuz derinliği sabit dalga leğeninde oluşturulan K L atması şekildeki gibi ilerlemektedir. Atmanın ikinci engelden ilk defa yansıması aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradaki atmamızın hız vektörünü referans alalım. Bakın buraya elli derecelik açı yapacak şekilde gelmiş yöndeş açılardan. Ee, yine elli derecelik açıyla şöyle yansıtalım hız vektörünü. Buradaki açımız elli derece. Şimdi elli elli yüz olduğu için buradaki açımız seksen derece. O zaman seksen derecelik şöyle açıyla yansıtıyorum arkadaşlar. Burası da seksen derece dediğimizde. Şimdi hız vektörümüzü çizelim. Hız vektörümüzü şöyle çizdikten sonra bakın dalgamız hız vektörümüze dik bir pozisyonda, yani şöyle olmuş olacak. Ve bu şekilde arkadaşlar burası doksan derece ise şöyle duvarı devam ettirirsek bakın dalgamızın duvarla yaptığı açı, engelle yaptığı açı şurası on derece olmuş oldu. Burası doksan olduğundan dolayı. Yani o zaman arkadaşlar e, soldaki düşey duvarı düşündüğümüzde dalgamızın hız vektörünü böyle çizersem ve burası, peki ne taraf K ne taraf L diye düşündüğümüzde acaba üst taraf mı K alt taraf mı K diye bakarsak herhangi bir tanesini, yani K veya L'yi yansıtalım yüzeyden. Bakın L'yi yansıtmak istiyorum. L buraya çarptığında yine aynen buna paralel bir şekilde arkadaşlar şöyle bakın paralel bir şekilde çiziyorum. Şöyle duvara çarpacak. Buradan da bu şekilde yansıyıp buraya gelecek. Yani L, L üssü olarak şuraya gelmiş. Yani üst taraftaki yansımış hali L üssü diyelim. E, K da alt taraf olmuş oldu ve bizim burada yüzeyle yaptığımız açı, yani duvarla yaptığımız açı on derecelik bir açı olmuş oldu. Şöyle devam ettirirsek de buradaki açımız da seksen derecelik bir açı olmuş oldu. Hız vektörümüzde K L doğrusal dalgamıza dik bir şekilde çizdik. Şimdi bunu arıyoruz arkadaşlar. Yüzeyle yaptığı açı on derece ve yukarıda L noktası olacak. Yani D seçeneği burada gördüğünüz gibi çizdiğimiz doğrusal dalganın yansımış halini bize gösterir. Beşinci sorumuz derinliği sabit dalga leğeninde oluşturulan doğrusal dalgalar şekildeki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Bakın derinliği sabit olan dalga leğeninde diyor. Derinlik sabitse V eşittir lambda çarpı F'i yazalım arkadaşlar. Derinlik sabitse hızımız bir kere sabit olacak. Hızı sabit. Peki buna göre ya ifadelerin hangileri doğru? bir. Kaynağın frekansı azalmaktadır. Arkadaşlar hız sabitken bakın ilk oluşturulan dalga, bakın en önden giden dalga bu. En son oluşturulan dalga bu. O zaman yorumladığımızda başlangıçta dikkat ederseniz dalga boyları küçük. Dalga boyları küçükken sonra büyüyor. He, dalga boyunun büyümesi frekansının azalması anlamına gelir. Hızımız sabitti çünkü. O zaman arkadaşlar bakın ilk başlangıçta sık aralıklarda kaynak içeri suyun içerisine girmiş çıkmış, sonra bunu seyreltmiş. Giderek zamanla gördüğünüz gibi seyrek dalgalar oluşmuş. Yani dalga boyları artmış, demek ki frekansı azalmış. Yani birinci yargımız doğru.
Birinci yargımız doğru. Buna bazen arkadaşlar bu taraftan başlayıp karar veriyorlar. Buradan buraya gidiyormuş gibi. İlk oluşturulan dalga kaynağa yakın olan değil ki. Kaynaktan uzak olan dalga ilk oluşturulan dalga. Sonrakilerde kaynağa yakın olanlar. Burada buna dikkat edin arkadaşlar. En önemli ayrıntısı bu. iki. Dalgaların hızı artmaktadır. E, derinliği sabit olan dalgaları yenilediği için hızımız sabit. Yanlış bu. Kaynağın frekansı artırılmaktadır. Kaynağın frekansının azaltıldığını söyledik. Bakın burada sık aralıklarla iki F diyelim frekansına. Burada seyrek aralıklarla oluşturulduğu için frekans giderek azalıyor. Zaten bir doğruysa üç yanlıştır. Bundan dolayı da cevap yalnız bir, yani A seçeneği burada doğrudur. Altıncı sorumuz şekildeki özdeş X, Y, Z kapları eşit yükseklikte su ile doludur. Yani derinlikleri aynı. K noktasına üretilen doğrusal dalgaların periyotları T, T, iki T'dir. Buna göre kapların K ucunda üretilen ilk dalgaların L ucuna ulaşma süreleri T X, T Y, T Z arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bunlar özdeş kaplar ve buradaki uzaklıklar her birisi için aynı. D, D, D dediğimizde bu uzaklıkları alma süreleri hızlarıyla, hızlarıyla ters orantılı. Yani D eşittir V çarpı T dediğimizde yani hızlarla T'ler ters orantılı olmuş olacak. Peki bunların hızları neye bağlı arkadaşlar? Kaynağın e, periyoduna veya frekansına bağlı mı? Değil. Bağlı değil. Neye bağlı? Hız sadece ve sadece ortama bağlı. Su dalgalarında ortam derinliktir. Ondan dolayı da derinlikleri her birisi için aynı olduğu için hızlar aynı. Düşünün şimdi buradan V hızıyla gelen bir dalga, buradan V hızıyla gelen bir dalga, buradan V hızıyla gelen bir dalga var. E D yolunu o zaman T sürede, T sürede, T sürede dediğimizde hepsini eşit sürede almış olacak. Onun için de arkadaşlar burada periyodun T, T, iki T olması hiç önemli değil. Çünkü, çünkü arkadaşlar bu süre hızla ters orantılı olduğu için hıza bağlı. Hız da arkadaşlar ortama bağlı. Ortam aynı ortam olduğu için hepsi için özdeş kaplar bunlar, derinlikleri aynı. Ondan dolayı da süreler de eşit olur diyeceğiz. Cevap B seçeneği olmalı. Yedinci sorumuz K ortamındaki noktasal kaynak ile oluşturulan atmalar L ortamına geçerek M ortamında doğrusal atmalar şeklinde hareket ediyor. Buna göre atmaların derinlikte, ortamların derinlikleri arasında büyüklük ilişkilerinden hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde verilmiş. Arkadaşlar şimdi bakın burada e, doğrusal dalga olarak düzeneyi terk etmiş dairesel dalgamız. Şimdi dairesel dalgamız arkadaşlar bakın burada geliyor. Peki uç kısmı yani önden giden kısmı, orta kısmı erkenden bu ortama giriyor. Girince arkadaşlar bakın burada doğrusal dalga olarak yoluna devam etmiş ya. Şimdi ortamlara ayıran yüzey düz. O zaman demek ki buraya da buradan da doğrusal bir şekilde gelmiş. Yani şurada doğrusal bir şekilde gelmiş ve ortamlara ayıran yüzeye dik geldiği için dik yoluna devam etmiş. Demek ki burada içeri girerken arkadaşlar bakın Düz, yani doğrusal bir dalga görünümüne dönüşmesi lazım. E ortadan gelen kısmı önce geldiği için bakın burada e, yavaşlayacak. Çünkü diğer kısımlar bakın arkada kalan kısımlar. O zaman demek ki e, K'dan L'ye geçenin yavaşladığını, ondan dolayı da bakın dümdüz bir şekil aldım. Bakın bu yavaşlarsa arkadan gelenler de buna yetişir. Dümdüz bir şekil alır. O zaman K'dan L'ye geçen dalgamızın yavaşladığını, o zaman K ortamın L ortamından e, daha derin olduğunu söylüyoruz. Buraya iki H dersek burada yavaşlayacağı için H. K L'den daha derin olacak. K L'den daha derin. Bu kesinlikle e, doğrudur. Peki L'den M'ye geçerken dik geldiği için L ile M arasında kesin bir ilişki kurabilir miyiz? Kuramayız. L ile M arasında ilişki kuramayız. Yine aynı şekilde K ile M arasında ilişki kuramayız. Kesin diyemeyiz. O zaman K M arasındaki ilişki kesin değil. Bu da zaten yanlış arkadaşlar. Yani K'nın L'den daha büyük olduğunu söylediğimiz için ondan dolayı yalnız iki kesinlikle doğru. Cevap da B seçeneği olmalı. Sekizinci sorumuz, bir ortamdaki ses kaynağının frekansı artırılırsa yayılan sesin hangi özelliği kesinlikle artar? Frekansla alakalı bir büyüklük olmuş olacak arkadaşlar. Şiddeti. Şiddet genlikle alakalı bir büyüklük arkadaşlar. Yani volüm düğmesinin açılması gibi. Mesela ben mi sesi çıkartıyorum. Frekansı belli bir değerde. Şimdi sesin e, frekansını artırıyorum. Daha ince bir ses çıkacak arkadaşlar. Daha ince bir ses çıkacak. Şiddetiyle alakalı değil. Hızı. E, hız ortama bağlı. Bir ortamdaki ses kaynağı dediği için hızı ortam değişmediği için değişmeyecek. Basıncı arkadaşlar e, bu şiddetle alakalı basıncı, şiddetle alakalı bir kavram. Yani volüm düğmesinin açılmasıyla alakalı olduğu için yani A ile C seçeneği benzer mantıkta. Onun için frekans artırılırsa sesin e, basıncı artar diyemeyiz. Yükseklik. Evet işte. Arkadaşlar zaten sesin yüksekliği frekansıyla orantılı bir büyüklüktü. O halde burada yüksekliği artan seslerin daha yüksek, daha büyük frekansta e, olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı da cevap D seçeneğidir. Dalga boyuna baktığımızda ise V eşittir lambda çarpı F ifadesinde e, hızımız sabit çünkü bir ortamdaki sesten bahsediliyor. E, frekansı artılırsa bir kere dalga boyu kesinlikle azalacak. Onun için bu ifademiz yanlış olur. Demek ki sesin yüksekliği demek sesin frekansıyla alakalı bir büyüklük olduğu için frekansı artan seslerin yüksekliği artar diyoruz. Dokuzuncu sorumuz yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş. bir. Gitar tellerinin farklı kalınlıkta olması tınılarının farklı olmasına neden olur. Arkadaşlar gitar tellerinin farklı kalınlıkta olması frekanslarının farklı olmasını sağlar. Tını dediğimiz şey Aynı frekanstaki seslerin farklı çalgı aletlerinde farklı şekilde algılanması olayına biz tını diyoruz. Onun için de tellerin kalınlıkları farklı olduğunda tınıları farklı olmasına neden olmayacak. Frekanslarının farklı olmasına sebep olacak. Kalın telin frekansı düşük, yani kalın ses çıkıyor. İnce telin frekansı yüksek, yani e, tiz sesi çıkmış, yani frekansı büyük olan ses çıkmış oluyor. İnce ses çıkmış oluyor. Onun için birinci yargımız yanlış. İki. Sesin yüksekliği artarsa şiddeti de kesinlikle artar. Sesin yüksekliği sesin frekansıyla alakalı bir büyüklüktü. Onun için de arkadaşlar şiddetle alakalı olmadığı için kesinlikle artar diyemeyiz. üç. Sesin yansıma özelliği ultrason cihazlarında kullanılır. Arkadaşlar anne karnındaki bebeği düşünün. Ne yapıyoruz? Oraya e, ultrasonik ses dalgası gönderiyoruz. E, yani yirmi bin hertz'ten daha büyük olan ve o yansıdıktan sonra e, oradaki görüntüleme cihazına tekrar geri gelince e, yazılım sayesinde bu görüntüye aktarılmış oluyor ve biz de orada anlık olarak bebeğin hareketlerini gözlemleyebiliyoruz. Evet, sesin yansıma özelliğinden yararlanılıyor ultrason cihazlarında. Bu doğrudur. Cevabımız E seçeneği burada doğru cevap olmalı diyeceğiz. Bu testimizi arkadaşlar bu şekilde bitirdik. Diğer konularımızda, diğer testlerimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, çapta kalın.